Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, ağustos ayında da sosyal yardım ödemelerini peş peşe hesaplara yatırmaya başladı. Memur maaş zammının netlik kazanmasının ardından sosyal yardım ödemelerine dair açıklamalarda bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, memur maaş katsayısına göre destek ödemelerine zam yapıldığını belirtti. Gerçekleşen artış sonrasında, ağustos ayında zamlı destek ödemeleri için hak sahibi vatandaşların bekleyişi başladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da ağustos ayında sosyal yardımları vatandaşlara iletiyor. on dört Ağustos tarihinde zamlı evde bakım maaşı verilirken, Aile Destek Programı ödemeleri de bu hafta hesaplara aktarıldı. Ağustos iki bin yirmi üç Aile Destek Ödemeleri. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, ağustos ayında da Aile Destek Programı ödemelerini vatandaşlara iletti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yıl sonuna kadar devam edeceğini belirttiği Aile Destek Programı ödemeleri ile ilgili açıklamalarda bulunan Bakan Göktaş, ihtiyaç sahibi hanelerimize yönelik hayata geçirdiğimiz desteğimizle onların yanında olmayı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Türkiye Aile Destek Programı kapsamında ödemeleri bugün hesaplara yatırıyoruz. Türkiye Aile Destek Programı kapsamında ihtiyaç sahibi hanelerimize bu ay dört virgül üç milyar T L destek vereceğiz, dedi. Ağustos ayı sosyal yardım paraları. Geçen yıl Ekim ayında Aile Destek Programı'na elektrik tüketim desteği ile çocuk yardımı da eklendi. Çocuk yardımı çerçevesinde üç yüz elli T L ile altı yüz elli T L aralığında ödeme yapılırken, elektrik tüketim desteği ise yüz on iki T L ile iki yüz yirmi beş T L arasında değişiyor. Ağustos ayında söz konusu ödemeler de hesaplara yatarken, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, desteğimizden yararlanan hanelerimize çocuklarının masraflarını karşılayabilmeleri için aylık ödeme yapıyoruz. Çocuk desteği kapsamında hanelerimize aylık üç yüz elli T L altı yüz elli T L tutarlarında ilave destek sağlıyoruz. Elektrik tüketim desteğimiz ile de hanelerimize aylık yüz on iki teralitre ila iki yüz yirmi beş teralitre arasında ödeme yapıyoruz, ifadelerini kullandı. Hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre sekiz yüz elli T L'den başlayan ve bin iki yüz elli T L'ye kadar yükselen aile destek programı ödemeleri ve söz konusu program bünyesinde yer alan elektrik ile çocuk yardımı hesaplara yatarken, önümüzdeki günlerde de farklı destek ödemeleri verildikçe Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi internet sitesinden kamuoyuna bilgi verilecek.